20.210 Hepimiz birer aracıyız. Elp kalp teniman. Hepimiz birer aracıyız. Hiçbir şey aracısız olamaz. Hazreti Allah, C.C., her hükmünü gerçekleştirmek istediği zaman, o işin gerçekleşmesi için bir aracı veya bir vesile tayin etmiştir. Başta vahiy göndermede melekleri aracı kılmıştır. Peygamber efendilerimizi, zat-ı şerifini tanıtmak için aracı kılmıştır. Bir kişi kalkar da ben hiçbir aracı kabul etmedim derken, başta melekleri devamında da, Peygamber efendilerimizin ve getirdikleri kutsal kitapların aracı olduklarını inkar etmiş oluyor. Peygamberlik kapısı kapandıktan sonra ise, o ilahi yolda vekillik şerefine layık görülen, ilimde derinleşen, vettekullâhe ve yuallimukumullah takva sahibi olursanız mualliminiz Allah olur ayeti kerimenin tecelliyatını mazhar olan Allah'ın veli kulları aracılık yapmaktadır. Tabidir ki meleklerin, Peygamber efendilerimizin ve getirdikleri kutsal kitapların da aracı olduğunu hatırlamayan, velilerin de aracı olduğunu hatırlayamaz. Aracı kabul etmedim diye konuşan kişiye deriz ki, senin okuduğun Vahhabi kitaplarının sözlerini yazan alimler de senin velilere düşman olmana aracılık yapmıyorlar mı? İşte bazı insanlar da, Allah ve Resulünün getirdiği emirlerini müritlerine öğretmede aracılık yapanları mürşit kabul etmişler. Bazıları da Vahhabilerin eserlerini yazanları aracı kabul etmişler, evliyaları inkar ederek onlarla beraber olanları müşrik olarak görmüşlerdir. Anne baba nine dede, evlatlarına torunlarına doğru yolda olsunlar diye aracılık yapıyorlar. Öğretmenler okullarda öğrencilerine bilgi sahibi olsunlar diye aracılık ediyorlar. Evlilikler de aracılık ile yapılıyor. Her toplulukta kıyamete kadar maddeye ve manaya aracılık yapanlar olacaktır. Şeytan ise kıyamete kadar insanları kendi saflarına çekmek için insanlara aracılık yapacaktır. Hazreti Allah, C.C., cümlemizi onun aracılığından muhafaza etsin. H.Z. Allah'ın zikriyle meşgul olan güzel zatlara intisap edenleri müşrik olarak vasıflandıran onları o gözle görenler bilsinler ki, ahirette, Resulullah, A.S., onun bıraktığı vazifeyi devam ettiren vekillerini müşriklikle vasıflandıran kişilerden davacı olacaktır. Kesinlikle bilinmelidir ki, şeytan günaha sokmak için aracılık yapıyor ve bu işi çok güzel şekilde başarıyor. Günaha meyilli nefslerin ibadete yönlenmelerini istemediği için, nefsin düzelmesine terbiye olmasına aracılık yapan mürşid-i kamilleri müşrik olarak göstererek insanlara aracılık yapıyor. Şeytanın vesvesesine kapılan da, onun aracılığı ile şeytanın düşmanı olan velilere düşman oluyor. Ve onları ve onlara uyup nefs tezkiyesi yapanları müşrik olarak görmeye başlıyor. Bu yetmiyor, müşrikinde müşriki diyerek o mübarek yolda olanları kendisi gibi vesveseye sokuyor, yoldan çıkarıyor, onları azgın nefsin kucağına geri döndürerek şeytana teslim olmalarına aracılık yapıyor.
Biz bu tuzağa düşenleri ve nefsine köle olanları çok gördük. Bu vesveseye kapılanlara ve inkra sapanlara bu yol bir daha açılmamak üzere kapanıyor. Muhterem kardeşlerim, samimi şekilde düşünün, aklınızı ve fikrinizi çalıştırın, nefsin kötü huylardan kurtulup ibadet ve zikire alışmasına, günahlardan uzak kalmasına şeytandan başka kim rahatsız olur? Yine seneler evvel yaşadığım bir hadiseyi hatırladım. 15-16 yaşlarında iken beraber olduğumuz yakınlarım ile 5 vakit namazı cemaat ile kılıyorduk, şeriatten başka bir şey bilmiyorduk. Hep saygıyla hatırlarım. Aramıza Kerim diye bir abi geldi. Sarı nurlu sakalından çok etkilenmiştim, çok konuşmuyordu. Bir gün gözlerimizi harama bakmaktan sakınmamızı söylemişti de ben de öyle söylüyorsun fakat çarşıda mini eteklilerden geçilmiyor, insan gözlerini koruyamıyor abi, deyince. Ben her gün çarşıdan geçiyorum fakat hiçbir mini etekli görmüyorum, sen ise gözlerin ile arıyor sonra da görüyorsun demişti. Onu takip etmeye karar verdim. İkindi namazını kılmak için camiye gitmek üzere harekete geçti, ben de arkasından onu takibe koyuldum, gayem onun açığını yakalamaktı. Her zamanki gibi çarşı kalabalık ve her çeşit insan gelip geçiyordu. Ben ise Kerim abinin arkasında onun gözlerini nasıl koruduğunu görmek istiyordum. Gördüğüm manzara şuydu: Kerim abim iki elini kıyamda gibi karnına bağlamış, gözlerini de ayakuçlarına dikmiş, başka hiçbir yere bakmadan yürüyordu ve öylece camiye girdi, ibadetini yaptı, aynı şekilde de gerisi geriye döndük. Çok etkilenmiştim ve tarikatın Nakşibendi'den olduğunu, kalp zikri yaptığını öğrenmiştim. İşte böyle yolda olan ve nefsini kötü alışkanlıklardan kurtaranları müşrikin müşrikin yeni bir din kurdun diyerek yoldan çıkıp nefislerini şeytana teslim etmelerine aracılık yapanlar bir gün gelir bunun hesabını verirler. Hazreti Allah cümlemizi şeytanın sinsi vesvesesinden muhafaza etsin, sevdiklerini sevdirsin, sevmediklerinden de nefret ettirsin ki, biz doğru yolu bulmuş olalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.